Evet, B A C açısını sormuş. Şurası seksen. Şimdi benim elimde neler var? yüz elli derece var. seksen derece var. Şimdi kuralım şöyle. İki iç açının ölçüsünün toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. Bu ne demek? Yani buraya da ne diyelim biliyor musunuz? A diyelim. İki iç açının toplamı bunlar kendine komşu olmayan dış açıya eşit. Bu yüzden buraya A verdim. seksen artı A eşittir neymiş? A artı seksen diyelim eşittir yüz elli derece. Buradan da sekseni karşı tarafa geçirsem yetmiş derece oluyor. A eşittir yetmiş derece. Şimdi burayı yetmiş derece buldum. Buraya geri kalan ne kaldı? seksen ile yetmiş yüz elli ise buraya da ne kalıyor arkadaşlar? İç açıları toplamı yüz seksen derece edeceği için otuz kalıyor. Bunları buldum değil mi? Şimdi arkadaşlar bir de şöyle kuralımız var. Dik üçgende e, dik açı dışındaki diğer iki iç açının ölçüsü toplamı doksan derecedir. Tekrarlıyorum. iki üç şey pardon dik üçgende dik açı dışındaki, yani dik açı dediğimiz burası. Diğer iki açının toplamı doksan derecedir. Haliyle bu ne demek oluyor? X artı yetmiş, x artı yetmiş kaça eşitmiş? doksana. Bunlar da derece var. Bunlar e, yapıldığında ise x eşittir yirmi çıktı. Bana diyor ki B A C kaçtır? A açısı x olduğu için cevabım yirmi derece oluyor.